Fakat emeklilerin başka sorunları da var. Sorunu yaşayanlar var. Şimdi e, kredi alıyoruz. E, sonuçta bu maaşlarla yaşayamıyoruz. Ciddi borcumuz var. Biz de mağduruz. Siz işletmelere borç yapılandırması getiriyorsunuz. E, emeklilere de getirin. Çünkü ekonomide onlar dar boğaza düşerse ciddi sıkıntılar oluşur. Aileleri de sıkıntı içinde deniliyor. Kim diyor bunu? Türkiye Emekliler Derneği. Şimdi e, Türkiye Emekliler Derneği hukuk danışmanı Cafer Tufan Yazıcıoğlu'na soracağız. Efendim, emeklilerin e, acaba ne kadarlık bir borcu vardır? Siz borç yapılandırmasına e, neden istiyorsunuz? Çok mu borçlusunuz? E, bu borç yapılandırması gelir mi? Emeklilerin durumu nedir efendim? Soralım size.
Şimdi öncelikle bakın, Türkiye Emekliler Derneği Türkiye Emekli Profili anketleri yapmaktadır.
Hı hı.
Yani bunları iki yılda bir e, bir değerlendirilir. Şimdi en son yaptığımız, geçen yıl itibariyle yaptığımız ankette size geri şunu soruyoruz emekliye. Gelirin ihtiyaçlarını gidermeye yeterli, yeterli mi? Yetersiz diyenlerin oranı yüzde seksen. Borçlu musun diyoruz. Borcunuz var mı diyoruz. Evet, yüzde seksen bir diyor ki evet borçluyum diyor. Peki diyoruz ki bu borcu ödemede sıkıntı yaşıyor musun? Peki diyoruz ki bu borcu ödemede sıkıntı yaşıyor musun? Yüzde doksan üçü evet sıkıntı yaşıyorum diyor. Bakın çok ciddi bir rakam. E ve yüzde altmışı da kredi kartı kullanıyor ve bunların da yüzde doksana yakını borçlu vaziyette. Dolayısıyla şimdi e, Türkiye İstatistik Kurumu'nun gelir ve yaşam koşulları araştırması daha yeni yayınlandı. Burada da aynı bizim yaptığımız anketteki rakamları doğrulayan taksit ödemeleri veya borçları olanların olan oranları yüzde altmış dokuz virgül iki oldu diyor Türkiye İstatistik Kurumu. Bakın bir taraftan da sizle Merkez Bankası'nın finansal istikrar raporunu sizle paylaşmak isterim. Burada şu anda hane halkının borçlarının beş yüz yetmiş dört milyara çıktığını ve bunun yüzde seksen dokuz virgül sekizinin bankalara olan kredi borcu olduğu açıklandı. Bunu açıklayan Merkez Bankası ve on iki yıllık bir sürede hane halkının borçları elli beş kat artmış. Yani hane halkının borçları, tabi bunların önemli bir kısmı emekli biliyorsunuz hane halklarının. Yani şimdi on üç buçuk milyon emekli var. Ailelerle birlikte yirmi milyon ve otuz iki milyonun borçlu olduğunu söyleniyor. Biz bunun aşağı yukarı on iki milyon civarındaki kısmının emeklilerin borcundan kaynaklandığını e, tespit ettik araştırmamızda.
yirmi milyon emeklinin on iki milyonu borçlu.
On, yani on üç buçuk milyon emeklinin, on üç buçuk milyon emekli aileleriyle birlikte yirmi milyon. Yani onun on milyonu borçlu, evet. Yani çok ciddi vaziyette bankalara borcumuz var. Ve endişeliyiz. Her krizden Veya ekonomik sıkıntıdan emekliler neticede e, bedel ödedi. Teşekkür Bakın canına kadar tüm açıklanan tedbirlerde maalesef emekliyi rahatlatacak hiçbir tedbir yok. Aldı emekli. Şu anda üç aylık enflasyon dokuz virgül yetmiş dört. Yani bakın üç ay içinde aldığı yani maaş zammı eridi gitti. Şimdi
E, sabah farkı var. Bir de biner lira verilmişti.
e, verilen biner lira
Hani için zor yetmiyor diyorsunuz değil mi?
geçimde o yetmiyor ve bakın bugün emekli maaşı sekiz yüz elli lira bin lira arasında bağlanıyor. Şimdi yaş bekleyen arkadaşlar inşallah bu çözülecek sorunları ama bağlanacak emekli maaşları sekiz yüz elli lira bin lira arasında. Bu çok önemli. iki bin sekizde çıkan yasa nedeniyle şu anda emekli çok ciddi bir kayıp içinde. Tabii bizim önemli beklentilerimiz de var. Örneğin intibak gibi e, ve e, ilave ödemelerde artış gibi. Yani şu anda emeklinin aldığı parayla geçinmesi zor. Bu nedenle emekli e, krediye yükleniyor. Bakın bankalar ne yapıyor biliyor musunuz? Tamamını kesiyor. Maaşın tamamını mı kesiyor? Şu anda bu şekilde olan emeklilerimizin oranında yüzde elli civarında, yani bankalardan kredi almışların yüzde ellisi tamamını bankalara, maaşları bankalara bloke.
Dolayısıyla masraflarımız arttığı için, e, geçim daha da zorlaştığı için de kredi borcunu ödüyoruz.
Enflasyon.
Bütün maaşımız oraya gidiyor. Elimize bir kalmıyor. Kalsa da kalan da hiç e, e, düşünemiyoruz. O yüzden de bir bir borç yapılandırması getirin diyorsunuz.
Tabii.
on iki milyon liralık borç için bunu söylüyorsunuz.
Evet, bakın yeni ekonomi programda bir, bir tespit var. E, yani bir endişeliyiz. Diyor ki mali açıdan sürdürülebilirliği sağlamak ve kamu mali, e, maliyesi olan yükü azaltmak amacıyla sosyal sigorta sistemi yeniden düzenlenecektir. Bu şu demek, bu emekli maaşları yeniden aşağı indirilecek demek. Zaten açlık sınırında emeklinin yüzde doksana yakın açlık sınırında maaş alıyor. Bunu bu, bu ekonomi programdaki yani yine yükü emekli sen çekeceksin demek istiyor bu ekonomi program. Biz bu nedenle öncelikle şu anda emeklinin normal yani karnını doyurabilmesi için, karnını doyurabilmesi için yapılandırma istiyoruz.
Destek istiyorum. Ve gün zamanı yani çalıştığınızda bu konuda bir e, talebiniz oldu. Bu talep değerlendiriliyor mu? Yoksa yeni mi gündeme getirdiniz? Yani olumlu sonuçlanır mı? Böyle bir sinyal aldınız mı? Görüşme yapmayı buraya sormak
E tabii yani olumlu sonuçlanması lazım. Biz e, kamuoyu yaratmak amacıyla e, hem ilgililerle görüşürken tabii, tabii kamuoyu yaratmak amacıyla e, bu çeşit açıklamaları yapıyoruz Türkiye Emekliler Derneği olarak.
açıklamalarınız Anadolu Ajansı'na işte biz de e,
Bu kamuoyunun desteğini sağlamak için yapılan açıklamalardır bunlar.
yani bazı Olmadınız yapılan
Hayır, hayır, ilgililerle görüşüyoruz. Yani mesela Bankalar Birliği bunu yaptığı zaman onlara da ilettik taleplerimizi. Yani siz böyle bir açıklama yapıyorsunuz ama burada emeklileri de düşünün diyoruz. Bir cevap geldi bankalar hayır, hayır, hayır gelmedi. Yani gelmedi henüz daha böyle bir şey bir cevap yok. İşte biz bu kamuoyu sayenizde bugün bunu gündeme getirdiniz, size teşekkür ediyoruz.
Daha şey
Programın sayesinde e, bunu gündemde tutarak, kamuoyu yaratarak bu baskıyı, kamuoyu baskısını artırmak ve icap ederse tabii biz yasal yollara da başvuruyoruz.
Peki icap ederse emeklinin borcu kredi kartı borcu bu ihtiyaç kredisi mi?
İhtiyaç kredisi efendim çoğunluğu karnını doyurmak için. Yani evine, mutfağına, bir, mutfağına bir ekmek getirebilmek için alıyor. Yoksa yani zaten bankaların verdiği kredi miktarı belli. Bir, bin lira maaşı olana banka ne kredi verir?
Ortalama ne kadar kredi kullanımının kullandığı
Ee, ortalama. Ortalama bir, bir iki bin lira, üç bin lira. Ya şöyle bir şey liralık ortalama. Bunu ödeye, bunu ödeyemiyor bakın yani bunu ödeyemiyor. Ödeyemez ki bin lira. sekiz yüz elli lira emekli maaşı olan bunu nasıl ödeyecek?
Bin liranın altında emekli maaşı yok ama bin lira da ödeyemezsin.
Var efendim yani bin liranın altında var. Bakın daha yeni geçen de yani bin lira olsa da ödemekte boyuna yüz elli lira paralar
Ağır, e, kiradaysan kira ağır, gıda mutfak masrafı biraz arttı. Dolayısıyla bir de kredi borcu varsa
sorular bilgi var mı? Emeklinin kira, e, kirada oturan emeklinin oranı var mı? Bilgi olarak. E, kira, kirada oturan yine bu araştırmamıza göre kirada oturan emekli oranı yüzde otuz beş civarında.
Yüksek.
Çok yüksek tabii. Tabii. Yani rakamlar ciddi yüksek. Yani bugün devletin iç borcu hane halının imkansız ortaya çıkmış vaziyette. Bakın devletin ilk, ilk borcuyla hane halkı borcu eşitlenmiş vaziyette. Yani dolayısıyla ve bakın emeklinin aldığı maaşın tamamı iç piyasayı canlandırmaya, yani iç piyasayı canlandırmayı tamamı çünkü harcıyor. Yani tutması mümkün değil. Bunun için eğer siz ekonomik krizden, e, ekonomik krizden çıkış arıyorsanız, eğer işletmeleri ayaklandırmak istiyorsanız emeklinin bir rahatlaması lazım.
Evet.
Bu harcamaları yani gıda harcamasını yapabilir.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Ee, Türkiye Emekliler Derneği Hukuk Danışmanı Cafer Tufan Yazıcıoğlu. Sağ olun efendim. Ee, şimdi Anadolu Ajansı'nın dün haberiydi bu çağrı. Ee, emekliler de firmalara bu olanağı veriyorsunuz. Bizim de borçlarımız yapılandırılsın e, diyorlar. E, Türkiye Bankalar Birliği'nden böyle bir destek istiyorlar. E, birazdan sorarız kısa bir yorum. Acaba Ankara'dan böyle bir destek gelebilir mi diye. E, on üç buçuk milyon emekli var. Aileleriyle beraber bu sayı yirmi milyon. Ve e, on iki milyon lira e, borç. Ağırlıklı olarak tüketici e, ihtiyaç kredisi e, ne? E, ihtiyaç kredisi çekilmiş ve maaşlarından borçları kesiliyor. Ama elimizde para kalmıyor.
Ortalama iki üç bin liralık bir borçtan bahsediliyor ve yüzde otuz beşi de e, kirada oturuyor ama tabii şimdi önce on beş milyon önce